Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta yeniden Build a Boat oynuyoruz. Galiba bu üçüncü oynayışımız, bilmiyorum. Bu arada ben paramı biriktirdim. Yani siz işlemiyorken ben gittim, yaptım, bir sürü şey alabilirim. Ama ben şunu için biriktiriyorum, şunu söyleyeyim. Roket için. İşte onu biriktiriyorum. Bu pilot seti bir uçak inşa etmenize izin verecek bir pilot koltuk, 3 set türbin, 5 50 cam blok, kumaş blok ve 100 mermer blok satın alın yazıyormuş. İşte bundan alacağız. Bu arada şebbek diye bir şey var. Ben ondan da aldım siz yokken. Artık nereden ismi yapacağız? Bunu demeyi herkes biliyordur. He. Böyle yapacağım artık. Bakın böyle. Yani siz de yaparsınız. Böyle yukarı doğru koyuyorsunuz şu alttaki şeyi. Sonra böyle tüm gibi değişik bloklar var. Onu da koymanız gerekiyor. Hemen şunu bir şöyle götürelim. Hı. Hı. İki tane de koyabiliyorsunuz. Eğer iki tane çalışmazsa bir tane yapacaksınız. Zaten üstüne bir tane tıkladığınızda elinizde hiçbir şey yokken bile tıklasanız gidiyor. Abi toysana. Toy. Toy. Toymuyor. <laughs> Toyar mısın? Hı, toydu. Şimdi evet diyoruz, zıplıyoruz. Yavaş gidiyorsun, bir tanesini şey yapıyoruz. Ama yavaş gitmeniz lazım. Yoksa para vermiyor. Ve çok da yukarıdan değil. Çünkü yukarıdan gidince de para vermiyor. Abi çok yukarıdan değil dedi, uçuyor resmen. Herkes şu an diyor bu adam ne yapıyor ya? Adam uçuyor diyorlar. Uç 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 uç. Tollara bak. Neyse buradan da yürüyerek gidelim. <laughs> Yürüyorsun neredeyse. Hatta bu arada dersin tollarıma ne oldu baksansa. <laughs> Az kaldı.
Zıplayarak uçuyorsunuz bu arada arkadaşlar. Bakın zıplıyorum şu an. Ama zıplamayacağım çünkü buradan para gelsin istiyorum. Yuh. Biraz inelim. Böyle durunca daha kolay iniyormuş. Aa, bir tane bloğumuz da kırılmış. Arkadaşlar gidiyoruz. Bas dasa. Basıyorum. Bas bas bas. Şu an aslında taşıyorum arkadaşlar ama şuradan bir inelim. Neyse tam onun üstüne değerliyim de orada atarım kendimi. Bu arada çok güzel bir şey arkadaşlar bence. Çünkü hızlıca cidden cidden. Bu arada bu 1424'ü hepsini bununla mı yaptınız derseniz hayır, biraz zor görevler falan filan yaptım. 200'ünde böyle. Geldik neredeyse. Oh, tamamdır. Var ya yürüyerek daha hızlıymışım ya. Baksanıza bu benim şu an toşmam. Böyle 2 saatte anca delirdik. Hı. Açalım. Zaten taş para gelecek. İnşallah 105 verir yani tüm şey. Bazı yerlerde fazla uçtuğum için vermeyebilir. Bakın iki yerde fazla uçtuğum için 89 verdi. İşte bundan bahsediyorum. Ya da ben şuna mı biriktirsem? Blokların boyutlarını genişletme özelliği için bu ölçeklendirme aracını satın al. Ya da yok ya, bu dert yok. Yeniden onu çıkaralım. Buradan kaydetmeyi herkes biliyordur. Burada hemen çıkaralım. Şunları şöyle yapalım. Sonra buraya girelim. Girelim. Hop hop hop.
Toy toy. Bas. Hızlı değil olsan bir tanesini şey yapalım. Bakın arkadaşlar, şurada biraz durdurdum. Çünkü yavaş gitmemiz lazım biraz. Bir tane zıplayalım. Bu yükseklikten de bir şey olmaz herhalde yani. Gidiyoruz yani bayağı hızlı. Ama bu yükseğe mi gidiyor, ben mi yanlış görüyorum? Galiba yükseğe gidiyor bu. Aha, yandık. Abi, böyle bir şey mi var? Neyse ölelim. Aşağıdan gittik zaten bayağı para verir. Tır set. İyi. Bir tane epikten mi atsam ya? Ya da evet. Bekle, içinde ne var yazıyordu. What? Bunlar çıkıyormuş. Neyse hadi bay bay. Hadi hadi. Şuradan yine onu açalım. Tıt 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 tıt. Biri delmiş. Bayağı yukarıda mıyız şimdi? Hızlı gidince daha aşağıdan gidiyor. Abi hile be bu. Oradan bir daha hızlıca geçeceğim. 56 verdi bu sefer çünkü diğer yerde öldüm. Ne kadar aşağıdan giderseniz o kadar iyi arkadaşlar. Ama tabii ki çok da aşağıdan değil yani. Daha yere değebileceksiniz. Neyse dur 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 abicim dur. Öldük, öldük. Harita, harita. Bir çıktım dünyadan. Dünyadan çıktım ama hala gidiyorum. Haritaymış. Yuhu. Sonunda öldük. Galiba ta uzaya kadar çıktı ama Aha bakın, ayı aşağıda durdu. 8 mi? Bak.
Demek ki o zaman o kadar da hızlı gitmem gerek. Biraz hızlı. Ya da sadece orada hızlı gideceğim. Çünkü hızlı gidince yukarı gidiyor. Ding. Ding. Yine olmayacak değil mi? Olmadı. Tam bir tane şey yapalım. Uhu. Uhu. Biraz şöyle hızlı gideceğim. Oraya gelince direkt vının gideceğim. Az kaldı. Şurada basmaya başlayacağım. Eyvah. Abi orası sıkıntı ya. Biz var ya şu an arkadaşlar galiba dünyadan değil uzaydayız çünkü ay şurada. Bakın ay şurada. Allah şuraya gitti. Dey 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 abi. Ne oluyor abi? Zıplıyor. Çıkaramıyor. Çıkmıyor da. Hiçbir şey olmuyor. Harita reset. <laughs> Uzayda işte arkadaşlar reset. Gerçekten uzaya gitmişiz. <laughs> Şatamata uzaya gitmişiz arkadaşlar. Yani şaka değil. <laughs> Şimdi uzayda böyle parçalarımız havaya fırlıyor. Dank dank. Yine mi olmuyor? Dur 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 dur. Şuradan biraz aşağıdan gitmemiz lazım. Duralım insin. Ne kadar yavaşlarsa o kadar çabuk iner. Bakın helikopterde biz iniyor muyuz çıkıyor muyuz onu anlayamıyorum ama. Galiba çıkıyoruz da iniyoruz da. Çok saçma. Nereye gittiğimi hiç bilmiyorum ama gidiyorum. Abi dur, lütfen dur. Lütfen. Lütfen. Aha gidiyorum yine. Vallahi gidiyorum.